Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpeğim domino yıkacak. Birazcık kulağa garip gelebilir ama gördüğünüz gibi benim profil fotoğrafımda da zaten Eva adlı bir köpeğim var. O bugün size göstereceğim dominoyu yıkacak. Şimdi hemen oraya doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar,
Dominonun devam, yani devam değil. Domino burası. İlk önce böyle geliyor. Buradan geçiyor. Hop. Şöyle gidiyor, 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 böyle gidiyor. Şöyle hoba. Tekrar böyle gidiyor, böyle gidiyor. Böyle geliyor, geliyor, geliyor. Burada bitiyor. Arkadaşlar şurada bir farklılık var bakın. Buraya bir şey yaptım. Burasında yani böyle aç, alçaktan gidiyor, yükselip hop devam ediyor. İnşallah diğerlerine de bulaşmaz. Eva geldiğine göre. Şimdi Eva otur. Gel. Şimdi arkadaşlar ona azıcık rüşvet vereceğiz. Evet gel. Gel Eva. Gel kızım. Gel. Gel. Arkadaşlar Eva bu mamayı yiyecek ve bunu düşürecek. Evet. Evet sen burnuna düşür bakalım. Ya düşürsene. Burnuna düşüreceksin sen onu. Arkadaşlar işe yaramadı. Rüşveti daha fazla yap diyor. Şimdi ben azıcık daha rüşvet getiriyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar bir tane daha rüşvet aldım. Bu sefer e, şey yapacağım arkadaşlar, bir dakika. Sizi şuraya koyacağım. Şöyle. Beni görüyorsunuz şu anda. Bu sefer arkadaşlar domino taşının üzerine koyacağım. Şimdi bunu üzerinden yesin. Evet bir dakika. Bak şimdi düşürürsem olmaz. Video olmaz. Evet arkadaşlar. Şimdi mamayı görecek. Ee, şurada bir aksilik oldu. Ee, arkadaşlar domino böyle bir şeydir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Eva görüşürüz de. Kızım Eva. Eva görüşürüz de. Otur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar Eva'yı getirttim. Eva bak. Arkadaşlar. Şimdi bu bitti. Yani olmadı. Hep döküldü. Yapacak bir şey, yani yapacağım bir şey yok artık. Görüşürüz. Kendinize